Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, F on altı Savaşan Şahin uçaklarının modelleri ve blokları ile, Türkiye'nin F on altıları üzerinde duracağız. Amacımız, üretilen birinci uçaktan, sonuncu uçağa kadar, F on altının nasıl bir gelişim sağladığını, modellerinin ve uçağın teknolojik anlamda gelişme adımlarını ifade eden, bloklarının neler olduğunu ve Türk F on altılarının durumunu ortaya koymak olacaktır. Öncelikle, resmi adı Savaşan Şahin, pilotlar arasındaki takma adı ise, Viper olan F on altı uçağının tarihini inceleyerek videomuza başlıyoruz. F on altının göklerle buluşmasının başlangıcı, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında olmuştur. A B D tarafından, hafif savaşçı anlamına gelen, Lightweight Fighter projesi kapsamında, o tarihlerde son derece etkili, ancak pahalı bir uçak olan, F on beşten daha uygun fiyatlı, yüksek manevra kabiliyetine sahip, otuz ila kırk bin feet irtifada, sıfır virgül altı ila bir virgül altı Mach süratte çatışmaya optimize edilmiş bir uçak istenir. Yarışma şeklinde icra edilecek proje kapsamında, Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide General Dynamics ve Northrop teklifleri seçilir. Firmalar tarafından, tek motorlu Y F on altı ve çift motorlu Y F on yedi prototipleri üretilir. Bu esnada, NATO üyesi Belçika, Danimarka, Hollanda ve Norveç ellerindeki F yüz dört G'leri değiştirmek isterler. Bu ülkelerin, yeni av bombardıman uçağı ihtiyacı ile, A B D'nin de elindeki F dört ve F yüz beşleri değiştirme isteği birleşince, hafif savaşçı olarak başlayan proje, hava muharebe savaşçısı anlamına gelen, Air Combat Fighter'a dönüşür. on üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş beşte A B D Hava Kuvvetleri A C F projesi için, Y F on altıyı seçtiğini açıklar. Hava Muharebe Savaşçısı ihalesinde, tasarımcı firmalardan, uçağın safkan bir gündüz avcısı olması istenmişti. Y F on altı da tam olarak böyle bir uçaktı. Görev tanımı, dogfight yaparak düşmanının arkasına geçmek ve kızılötesi güdümlü füze veya top ile düşmanını düşürmek şeklindeydi. Dönüş yarıçapı çok dar olan Y F on altıda radar yoktu. Y F on altı operasyonel bir uçak değil, bir prototip idi. Y F on altı, hemen hemen her yönden, Y F on yediden üstündü. Y F on yedi ise, farklı bir rotada yoluna devam ederek, uçak gemilerinde kullanılacak şekilde değiştirildi. Günümüzde F on sekiz olarak bilinen uçağın atası oldu. A C F yarışmasını kazandıktan neredeyse iki yıl sonra, General Dynamics üretimi ilk F on altı A, sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk uçuşunu yaptı ve bunu Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide F on altı B takip etti. İşte bu videomuzda, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilk uçuş yapan F on altıdan, en son üretilen F on altı V Blok yetmişe doğru giden süreci ve Türkiye'nin F on altılarını adım adım inceleyeceğiz.
F on altıların A ve B, C ve D, E ve F ile A B D'nin İsrail'e has şekilde modernize ettiği, fırtına anlamına gelen, SUFA olarak isimlendirilen, I modeli ve son olarak V olmak üzere toplamda sekiz ana modeli bulunmaktadır. Uçaklar üzerinde yapılan belli başlı bütün teknolojik değişiklikler ve kabiliyet kazanımları ise blok numaraları ile ifade edilir. Genel olarak, blok numarası arttıkça, uçağın kabiliyetleri de artmaktadır denilebilir. Bu kapsamda, F on altılar sekiz ana modelde, blok birden başlayan ve blok yetmişe doğru ilerleyen, toplam on yedi blok ile gelişim sürecini sürdürmüştür. Bunların dışında çeşitli projelere, ihtiyaçlara ve teknolojik gelişmelere özgü, bazen üretime giren, bazen de hiç üretilmeyen, yüzün üzerinde farklı F on altı konfigürasyonu mevcuttur. F on altılar, bin dokuz yüz yetmiş altı yılından günümüze kadar, dört bin beş yüz adetten fazla üretilmiştir. Bu uçakların üç bin kadarı, hala yirmi beş ülkede aktif görevdedir. İkinci Dünya Savaşı sonrası üretilen uçaklar içinde, Rus MiG yirmi birden ve F dört Phantom'dan sonra, en çok üretilen üçüncü savaş uçağıdır. Tüm bu üretimlere ilave olarak, Japonya tarafından, bir F on altı türevi olarak üretilen, F iki uçakları da bulunmaktadır. F on altı uçakları, tam adıyla F on altı C Blok elli örneğindeki gibi yazılır. Burada F on altı uçak ismini, C model adını, Blok elli ise, C modeldeki bloğun numarasını ifade eder. Şimdi, A ve B model blok birden başlayarak, tüm model ve blokları inceliyoruz. Temel olarak F on altı A modeli tek kişilik, F on altı B modeli ise iki kişilik uçaklardır. Şimdi F on altı A ve B modellerinin bloklarını inceleyelim. F on altı A ve B, Blok bir, F on altının ilk seri üretime geçen bloğudur. Uçağın prototipi olan Y F on altıdan en büyük farkı ise radarının olmasıdır. F on altının ilk bloğu olan Blok bir, günümüzdeki F on altılara nazaran çok daha az gelişmiş olup A P G altmış altı radarına sahiptir. Sadece A I M dokuz Sidewinder ve A I M yedi Sparrow hava-hava füzelerini atabilmekteydi. Bunlara ek olarak, bir de topa sahiptir. Blok bir, siyah renkli radomu sayesinde, çok rahatlıkla diğer F on altı model ve bloklarından ayırt edilebilir. F on altı A ve B, Blok beşin, Blok birden esas farkı, radomunun siyah renk yerine gri renkli olmasıdır. Radomun gri renge çevrilmesinin nedeni ise, havada siyah rengin çok belli olması ve uçağın bir hedef haline gelmesidir. Radomun rengi, Blok beşten başlayarak, devam eden tüm F on altı model ve bloklarında gri renkli üretilmiştir. F on altı A ve B, Blok onda, Blok beşe göre, çeşitli aviyonik iyileştirmeler yapılmıştır. Bu nedenle, Blok on ile, Blok beşin dışarıdan ayırt edilebilmesi neredeyse imkansızdır. Blok bir, beş ve on uçaklarının ortak özellikleri, A P G altmış altı radarını ve Pratt Whitney F yüz turbofan motorunu kullanmalarıdır.
F on altı A ve B, Blok on beş, diğer F on altı blokları arasında en fazla üretilmiş bloktur. Tam dokuz yüz seksen üç adet üretilmiştir. Bu blokta, uçağın yatay stabilizatörü büyütülmüş ve uzatılmıştır. Uçağın hava alığının altına iki adet yeni silah istasyonu eklenmiş ve buna ek olarak kanat altındakiler de güçlendirilmişlerdir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren, tüm Blok on beş uçakları, Blok on beş operasyonel kapasite artırımı modernizasyonuna tabi tutulmuşlardır. Bu modernizasyon kapsamında, Blok on beş uçakları A G M altmış beş Maverick, A I M yüz yirmi AMRAAM ve A G M yüz on dokuz Penguin füzelerini atabilme kabiliyetine sahip olmuşlardır. F on altı A ve B, Blok yirminin, Blok on beşe göre hiçbir farkı yoktur. Tayvan'ın elindeki Blok on beşler, Blok yirmi olarak isimlendirilmektedir. A B D, Çin ve Tayvan arasındaki uluslararası ilişkiler nedeniyle blok ismi farklılaştırılmıştır. A ve B model tanımlaması, bu bloktan sonra sona ermiştir. F on altı C ve D modelleri, Blok yirmi beş ile başlamaktadır. C modeli tek kişilik, D modeli ise iki kişilik uçaklardır. F on altı C ve D Blok yirmi beş, dünyada sadece A B D'nin elinde bulunmaktadır. Bu bloğun en önemli özelliği ise, A P G altmış sekiz radarını kullanmasıdır. Bu radar sayesinde, çok ciddi muharip yeteneklere sahip olmuştur. Ayrıca, ilk defa elektronik karıştırmalara karşı, U H F radyo sistemine sahip olmuşlardır. Aynı zamanda, uçağın kalkış ağırlığı artırılmıştır. F on altı C ve D Blok otuz, Türk Hava Kuvvetleri'ne giren, ilk F on altı model ve bloğudur. Blok otuz uçakları, General Electric F yüz on G E yüz motorunu kullanmaktadır. Bu motor, yirmi dokuz bin pound gücü ile, Blok otuz uçaklarına, önceki blokların motorlarından beş bin iki yüz on dört pound, daha fazla itiş gücü veren bir motordur. Böylece, Blok otuz uçakları, kendisinden önceki ve sonraki tüm F on altı uçaklarından, çok daha fazla güç ağırlık oranına sahiptir. Diğer F on altı uçaklarına göre motorunun daha güçlü olması nedeniyle, daha iyi manevralar ve daha iyi tırmanışlar yapabilmektedir. Blok otuzların üretimi, bin dokuz yüz seksen altı yılının Ocak ayında başlamış olup, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında sona ermiştir. Amerika, Türkiye, İsrail, Güney Kore ve Mısır tarafından kullanılmaktadır. Bilindiği gibi Türkiye, Blok otuz uçaklarına yapısal iyileştirme yaparak, gövde ömrünü, sekiz bin saatten, on iki bin saate çıkarmaktadır. F on altı C ve D Blok otuz ikinin, Blok otuzdan tek farkı, Pratt Whitney marka motor kullanmasıdır. Blok kırk iki, elli iki ve yetmiş iki için de aynı durum geçerlidir. Blok otuz ikilerde, yirmi üç bin yedi yüz yetmiş pound itme gücü sunan, F yüz P W iki yüz yirmi motoru kullanılmaktadır. F on altı C ve D Blok kırk, Lantern podu ile donatılmış ve ağırlıklı olarak hava yer görevli bir F on altı uçağıdır.
Lantern podları, hava alığının altında bir adet hedefleme podu ve bir tane de navigasyon podu olmak üzere iki tanedir. Blok kırk zemin takip radarı sayesinde, düşman radarlarına yakalanmadan, yerden on ila on beş metre gibi çok alçak irtifalarda uçuş yapabilmektedir. A B D'den sonra Lantern podlarını kullanan ikinci ülke, Türkiye'dir. Blok kırklar, Blok otuz ile aynı motoru kullanmaktadır. F on altı C ve D Blok elli, diğer bloklardan farklı olarak, A G M seksen sekiz HARM füzesini atabilme kabiliyetine sahiptir. Bu füze ile, S A T ve D A T görevlerini yapabilmektedir. Ancak, Blok ellinin en önemli teknolojik özelliği, kaska monteli nişangah sistemidir. Bu sistem sayesinde Blok elli pilotu, baktığı yere açı sınırı olmaksızın, A I M dokuz X Sidewinder füzesini ateşleyebilmektedir. Blok elli, General Electric F yüz on G E yüz yirmi dokuz motorunu kullanmaktadır. F on altı C ve D Blok elli artı da, diğer blok uçaklarına göre, göze hemen çarpan büyük farklar vardır. Uçağın gövdesinin üstünde iki adet C F T isminde ek yakıt tankı vardır. Bu C F T'ler sayesinde, kanat altı yakıt tanklarının takılmasına gerek kalmamaktadır. Bu sayede, yakıt tankı takmak için kullanılan yükleme istasyonlarına ilave mühimmat takılabilmektedir. Diğer bir fark ise uçağın radarıdır. Blok elli artı uçağı, A P G altmış sekiz versiyon dokuz radarını kullanmaktadır. Bu radar, F on altı uçaklarındaki mekanik radarların en üst seviyesidir. Radarın menzili, çözünürlüğü ve hızı önceki radarlara göre çok daha iyidir. Blok elli artı TUSAŞ'ın ürettiği en son bloktur. Bu bloktan sonra Türkiye, yeni F on altı üretmemiştir. F on altı i modeli A B D'nin sadece İsrail'e özgü geliştirdiği ve üzerinde İsrail üretimi parçalar bulunan bir F on altı modelidir. F on altı i, SUFA, Blok elli iki üzerinden geliştirilen, çift kişilik bir uçaktır. Uçağın tek kişilik modeli yoktur. Uçakta bulunan avyoniklerin yaklaşık yarısı İsrail tarafından üretilmiştir. F on altı uçağının A ve B ile C ve D modellerinde olduğu gibi E modeli tek kişilik, F modeli ise iki kişilik uçaklardır. F on altı, E ve F, Blok altmış, F on altı model ve bloklarının arasındaki en güçlü motora sahiptir. Bu motor, tam otuz iki bin beş yüz pound gücündedir. Ancak, Blok otuz uçaklarına göre, güç ağırlık oranı yine daha düşüktür. Blok altmış, dünyada sadece Birleşik Arap Emirlikleri tarafından kullanılmaktadır. B A E, Lockheed firmasına, bu uçağı geliştirmesi için, sekiz milyar A B D doları ödeme yapmıştır. Uçağın diğer blok uçaklardan ayırt edilebilir en belirgin yeri, uçağın burnundaki kızılötesi arama ve takip sensörüdür. Blok altmış, Blok elli artıda olduğu gibi, C F T sistemine de sahiptir. Ayrıca, Blok altmış, A P G seksen A E S A radarı kullanmaktadır. Anlaşmalar gereği, Amerika bu uçağı B A E'nin izni olmadan hiçbir ülkeye satamamaktadır.
İlk üretilen F on altı V Blok yetmiş uçaklarının iki kişilik olduğu görülmüştür. Uçak, A P G seksen üç A E S A radarını kullanmaktadır. Bu radar Blok yetmişi, diğer bloklardan ayıran en büyük farktır. Uçağın gövde ömrü, kompozit malzemeler sayesinde on iki bin saate çıkarılmıştır. Blok yetmişlerde Blok elli ve Blok elli artılarda olduğu gibi General Elektrik üretimi F yüz on, yüz yirmi dokuz motoru kullanılmaktadır. Blok yetmiş ikilerde ise, Blok elli iki ve Blok elli iki artılarda olan Pratt Whitney üretimi F yüz P W iki yüz yirmi dokuz motorlar kullanılmaktadır. Blok yetmiş ve yetmiş ikide, kokpitte de ciddi iyileştirmeler yapılmıştır. Türkiye, dünyada F on altı üretebilen beş ülke arasında yer almaktadır. bin dokuz yüz seksen dört yılında TUSAŞ'ın kurulması ile beraber, bin dokuz yüz seksen yedi yılından günümüze, toplam iki yüz yetmiş adet F on altı C ve D Blok otuz, kırk, elli ve elli artı uçağa sahip olmuştur. İlk sekiz uçak doğrudan A B D'den gelmiş, kalanlar Türkiye'de üretilmiştir. Halen Türk Hava Kuvvetleri iki yüz kırktan fazla F on altıya sahiptir. Türkiye, Ekim iki bin yirmi birde, kırk yeni F on altı V Blok yetmiş almak ve envanterde bulunan F on altılardan seksen tanesini, Blok yetmiş seviyesine yükseltmek için, A B D'ye talep mektubu iletmiştir. Ayrıca, envanterde bulunan otuz beş F on altı C ve D Blok otuz savaş uçağı, Özgür Projesi kapsamında Milli Görev Bilgisayarı, Milli Ses Emniyet Cihazı, Milli Dost Düşman Tanımlama Sistemi ve Kaska Entegre Hedefleme Sistemi gibi milli sistemler ile teçhiz edilmektedir. Özgür Projesi ile modernize edilen ilk uçak, Türk Hava Kuvvetleri'ne geçtiğimiz günlerde teslim edilmiştir. İlave olarak, Aselsan tarafından geliştirilen, Murat A E S A Radar'da, geliştirme faaliyetlerinin tamamlanmasının ardından, Özgür modernizasyonundan geçen F on altı platformlarına entegre edilecektir. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. F on altı savaş uçağı, gündüz avcısı olarak yola çıkmış ve sürekli gelişim içerisinde olmuştur. Halen, yeni modellerin iki bin altmışlı yıllara kadar görev yapması düşünülmektedir. F on altının sürekli gelişim süreci, Milli Muharip Uçak Kaan içinde bir yol gösterici olmalıdır. F on altı uçağının sekiz ana model, on yedi blok ve yüzden fazla konfigürasyon ile verdiği mesaj, havacılık teknolojisinde asla en iyi uçağa sahip oldum ve proje bitti, düşüncesine sahip olunamayacağı, her daim iyileştirme ve geliştirme içerisinde olunması gerektiğidir. Savunma Türkiye kanalı olarak, F on altı uçakları ve Türk Hava Kuvvetleri'ndeki gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.